Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun bir videomuz olacak. Videomuzun konusu National Geographic Dalgıç Keşif Grubu'ndan ilgili. Evet, kocaman büyük bir seti tamamlamış bulunmaktayız. Ve size bugün videosunu tanıtacağız. Esasında uzun bir video olduğu için eğer Lego ile ve hikayeyle, oyunla ilgilenmiyorsanız bu videoyu izlemeniz sizin için sıkıcı olur. Ama Lego ve hikayelerini, oyunlarını izlemeyi seviyorsanız sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü size bazı ufak tefek ipuçları vereceğim. Lego nasıl oynanır, nasıl Lego'da oyun kurulur ve koca bir set nasıl tamamlanır, hepsinin hikayesini burada bulacaksınız. Ama hikayemize ve anlatımımıza başlamadan önce setimizi sizlere göstermekte fayda var. Tek tek bu setteki her oyuncağı, her logoyu tanıttığım için oyun ve oyuncak tanıtımına girmeyeceğim. Sadece setin büyüklüğünü göstermek istedim. Gördüğünüz gibi yine 8 kişilik masamızın üstündeyiz ve hepsini dizdiğimizde 8 kişilik masamız dop dolu oldu. Ve şimdi hadi izlemeye başlayalım. Bir hikayeyle anlatalım. Biz Lego'ya başladığımızda, toplamaya başladığımızda ilk oyuncaklarımızdan biri korsan gemisiydi. Bu korsan gemisini Tüyün ablayla birlikte aldık. İstinye Park'a sokak park grubunu almak için gittiğimizde de bulamadık. Bir Adori'ye koştuk, bir Toys R Us'a koştuk İstinye Park'ta. Toys R Us'ta bu gemiyi gördü Tüyün abla. Dedi ki bak korsan gemisi, sen ister misin? Ben de ilk başta dedim ki hayır, ben korsan gemisi istemiyorum ama City G-Man bana uymaz, korsanlardan işim olmaz dedim. O da tamam dedik. Aşağıya oyuncağımızı bulamadık. Aşağıya çay içmeye gittik. Çay içerken aklıma korsan gemisinin bayrak direği, yani yelkeni geldi. Ve ejderha olduğunu hatırlayınca ve ben de ejderha bir biriktiren bir kişi olarak dedim ki tamam, bu korsan gemisini almalıyız. Ondan sonra Tüyün ablaya dedim ki Tüyün abla almayalım dedim ama korsan gemisinin yelkeni ejderha. Ejderha biriktirdiğimi biliyorsunuz. Ejderhalarımızı hemen size gösterelim. Kenardan ejderhalarımızı alıyorum ve sizlere için diziyorum.
Bizim ejderha şehrimize uygun bir bayrak direği olduğu için bu korsan gemisini alalım diye tutturdum. Yukarıya çıktık ve Toys R Us'tan tam 2017 yılında 12,5 liraya bu korsan gemimizi aldık. Sonra korsan gemimizin çok oyununu oynadık. City grubunda korsan gemisini korsan olarak hiçbir zaman kullanmadık. Korsanları olduğu halde, çok korsanımız olduğu halde ya restoran olarak kullandık onu ya da gezi gemisi olarak kullandık. Limanımızda bekliyordu restoran olarak ve gezi gemisi olarak. Korsanları da aşçılar ve garsonlar olarak kullandık. Şehrimizde çok oyun oynadık. Sonra bir gün eşimle birlikte yazlıktayken akrabalarından Legolarımızı konuşuyorduk. Bende eşsiz koleksiyonlar var. Yok yok derken eşimin akrabası sordu. Denizaltı var mı sende enişte dedi. Ben de dedim ki yok. O zaman Lego grubumda denizaltı olmadığını görünce hemen İstanbul'a döndüğümde araştırmaya başladım. Bütün yerlere baktım, alışveriş merkezlerine. Denizaltıların fiyatı büyüktü, pahalıydı. Sonra Letgo'da girdim, karavan almaya çalışıyordum. Hatta o karavanı da hatırlarsınız, tavus kuşu şeklinde açılan karavanı almaya çalışırken Bakırköy'de bir hanımefendinin hem karavanı hem de bu denizaltıyı sattığını gördüm. Ondan konuştuğumuzda bu denizaltıyı da aldık. Bunların hepsine toplu bir para verdim. Karavan, denizaltı, birkaç tane daha oyuncağı Letgo'dan Bakırköy'deki aileden aldım. Hem hanımefendi hem çocuğundan hem de eşinden tanıştım. Çok da mutlu oldum. Kendime göre uygun fiyatlardan bunu aldım. İkinci Okyanus Keşif Grubu'nun ilk oyuncağı esasında bu denizaltıydı. Sonra Aldığımız ürün yine Okyanus Keşif Grubu'nun üssü. Bunu da İstoç'ta parakende, toptan fiyatına parakende satış yapan bir arkadaşımız var. Çok uygun fiyatlarla Lego satıyor. Yani ismini söyleyeyim mi söylemeyeyim mi diye söyleyeyim ama düşünüyorum. Erkol Oyuncakçılık diye bir yer var. Erkol Oyuncakçılık'ta gittik. Esasında bunu almaya gitmedik. Orada siteye büyük evlerden bir tane almaya gitmiştik. Birkaç tane büyük ev almak için şehrimize. Ama bunu görünce ev almaktan vazgeçtik. Direkt bu üssü aldık. Üssü alınca artık Okyanus grubunu tamamlamaktan başka bir şans kalmamıştı bana. Ve Okyanus grubunun hepsini tamamlamaya başladık. Okyanus grubunu tamamlarken ama biz oyun oynamamıza devam etmeye başlamıştık. İlk önce Okyanus grubumuzdan, Dalgıç grubumuzdan ilk çağdan kalma bir fosili araştırdık. Fosil kalıntısını araştırdık. Gördüğünüz gibi burada fosil kalıntımız. Onu araştırdık ve dalgıçlarımız başarıyla o fosil grubunu buldular. Sonra korsan gemimizi yine faaliyete geçirdik. Onu bir batık gemi olarak kullandık ve korsan hazinesini arayıp buldular dalgıç ekibimiz. Ve bu arada tabii ki alımlara başlamıştık. Hemen bu gördüğünüz gemimizi aldık. Bunu Hepsiburada.com'dan uygun bir fiyata indirimleri vardı. Oradan aldık. 299 liraya aldık. Şimdi fiyatlar pahalandı tabii. Ve fiyatlar pahalanınca biz de uygun yerlerden, ikinci ellerden alabileceğimiz yerleri araştırmaya başlamıştık. Biliyorsunuz Dolapdere Bit Pazarı'na, Feriköy Antika Pazarı'na, Kadıköy Pazarlarına Lego almaya çalışıyorduk ama böyle bu şekilde Legoları orada bulamadığımız için uygulamalara baktık.
YouTube videosu seyrederken çok meşhur bir YouTube video şeyi var. Beyinci Doktor diye. O isimler sayarken dolap uygulaması diye bir uygulamadan bahsetti. Ben de dolap uygulamasına girdim. Dolap uygulamasına girer girmez çok uygun fiyatlarda Legoların orada olduğunu gördüm. Ve oradan hemen ikinci denizaltımızı da aldım. Buna 150 lira bir para verdim. Çok uygundu. Dolap uygulamasını çok iyi kullandım. Oradaki arkadaşlarla çok iyi alışveriş yaptım. Çok iyi dostluklarımız var. Samimi dostluklarımız var. İsimlerini vermek istemiyorum çünkü izin almadım. Ama hakikaten dolap uygulamasını tavsiye ederim. Oradaki insanları tavsiye ederim. O kadar alışverişte ancak iki tane kötü insandan karşılaştım. Onlar da söz verdikleri halde satışlarını yapmadıkları için. Onun haricinde her gelen üründen memnun kaldım. Orijinal ürünler buldum ve oradan aldım. Sonra dolap uygulamasından aldığım grup bu. Bu grubu aldım. Bu da bir dalgıç grubu. Gördüğünüz gibi. Bunlar da bir dalgıç grubu. Evet. Sonra kafamda bir keşif yapmak geldi. Bu keşif ne olabilirdi? Dünyaca meşhur Atlantis'i keşfedebilirdik. Bu Atlantis'i keşfetmemiz için hemen şey yaptım, fikir buldum ve bu devasa platformu oluşturdum. Burada gördüğünüz gibi bu platformdaki helikopteri dolap uygulamasından bir arkadaştan aldım. Onun gemisi de var. Orada göstereyim. Bu ve bu grubun parçalarını hepsini birden oradan 150 liraya aldım. Çok uygun bir fiyat. Ve platform bakmaya başladım ama sonra platforma para vermek istemediğim için almadım. Kendi bir plate'in altını destekler yaparak platformumuzu yaptım. Platformumuzu tanıtmıştım. Eksikleri var. Restoran yapacaktım oraya yemek yemeleri için. Yetekhanesi var. Araştırma merkezine haberleşme merkezi var. Burada platformun kıyına.
Gördüğünüz gibi uçağın arkasında kaldı ama görüyorsunuz, yakınlaşalım. Burada haberleşme merkezi var ve burada yatakhanesi var. Şu polis helikopterinin olduğu yere yemekhane yapacaktım ama polis helikopterinin olması daha hoşuma gidiyor. Böylelikle güvenliği de sağlıyor. Bu sahil güvenlik botları, sahil güvenlik şeyleri burada dalgıçlarımızın güvenliğini sağlıyor. Ve hemen karşı tarafın Atlantislilerin olacağı, bineceği bir gemi yapmam lazımdı. Burada Atlantislilerimiz var. Gördüğünüz gibi. Ve ilk önce ne yapayım ne yapayım derken bu Ninja Felaketler Kalesi'ni gördüm. Yine dolap uygulamasından. Çok uygun bir fiyata aldım. Esasında bu fiyata bu ürünü alamazsınız. 300 lira gibi bir bedel. Ama bunu sattığım arkadaşa söz verdim. YouTube kanallarımda, filmlerimde bu konuyla ilgili şey yaptığımda adını söylemeden, nereden kimden aldığımı demeden söyledim. Dolap uygulamasından aldım bunu da yine. Orada satış yapıyor arkadaş. Müthiş oyuncakları var ve uygun fiyata satıyor. 300 lira. Vallahi ben olsam dolabı indiririm ve Lego dediğimde zaten arkadaşın birkaç tane ürünü hepinizin karşısına geçecek. Gemi, araba ve şey dediğini tak diye bulacaksınız ve uygun fiyata alacaksınız. Hatta Lego'ya meraklıysanız hiç pazarlık bile etmenize gerek yok. Hemen alabilirsiniz. Ayrıca bu ürünleri alırken gemiler vardı. Bunu da, bu gemilerimizi de bir arkadaştan aldım. O da Lego satış grubu var Facebook'ta. Murat diye bir arkadaşımız. Çok müthiş bir çocuk. Çok beyefendi bir arkadaş. Abi kardeş gibi olduk. Ondan çok uygun fiyata aldım. Yani kapalı kutuda orijinal bir Lego'ya o fiyata alamazsınız. Hadi söyleyeyim. Bu Lego'yu 800 lira gibi bir bedelle aldım. Bu Lego ile birlikte bu geliyor mesela. Batık gemisi. Batığımız artık bizim korsan gemisini batık gemisi olarak kullanmamıza gerek yok. İki tane batığımız var. Birbirinden güzel. Ve en son bu Lego'yu çekmek için beklediğim gemi de yurt dışından geldi. Bunu da çok takip ettim. Çok araştırdım.
Ne demek istediğimi söyleyeyim. Bu geminin fiyatı <laughs> yani söylemek de istemiyorum. Çok pahalı. Ben takip ettim bunu şeyden, Amazon'dan ve uygun fiyata düşen satıcıyı bulduktan sonra bu gemiyi aldım. Bu gemi de müthiş. Daha önce tanıtımı yapmıştım. Yani özetten bu grubu böyle topladım. Hikayesi var. Hepsi burada başlıyor. <laughs> Denizaltın var mı enişte hikayesinden denizaltı köyüne bir dalış kaşif hikayesine dönen bir hikayemiz var. Burada figürleri de tanıtalım. Iska geçmeyelim. Figür önemli. Burada gördüğünüz gibi bir sahil güvenlik takımı var. Ve yakışıklımızı transfer etmiştik. Evet, bu Arı TV iyi ki geçmişiz. Arı TV'miz var. Televizyon kanalımız. <laughs> Onun da figürü burada. Peri kız. Evet. Televizyon kanalımızın. Burada kaptanlarımız. Gemi kaptanlarımız. Bu erkek olması gerekiyordu ama ikisini de kaptanı bayan yaptım. Demiştim daha önce. Bayanlara her işi yapacağını inanıyorum. Saygı göstermek gerektiğini şey yapıyorum. İnandığım için bizim gemilerin ikinci kaptanları hep bayan. Burada serdümenciler var. Burada teknik ekip var gemimizin ve muhteşem dalgıç grubumuz. Bilim adamlarımız var, araştırmacı. Helikopter pilotumuz var. Profesyonel dalgıç ekibimiz var. Gördüğünüz gibi müthişler. <clears throat> Bunlar profesyonel, uzun müddetli dalıyorlar. Artı burada dalgıç gruplarımız var. Bunlar amatör değil. Bunlar da profesyonel dalgıçlar ama uzun süreli yüksek basınca dayanıklı dalgıç grubumuz. Bunlar da kısa süreli dalgıç gruplarımız. Burada da yine teknik dalgıç grubumuz var. Ve Atlantistlere yaklaşmışken onları da göstereyim. Böyle bir grubumuz var. Hikayemiz böyle başlıyor. Bir denizaltıdan kocaman bir seriye. Tekrardan sessizliğe bürünmeden Deniz hayvanlarımızı gösterelim. Balıklarımız çok var. Envai çeşit balık var ama bir tane balık buldum. Şimdi araştırıp şey yapmıyorum. Büyük ihtimal bu balıklar restoranda, çoğu restoranda olabilir. İkinci sahil grubunda olabilir. Üçüncüsü şeyde bir sürü yerde balıklarımız var. Onları söküp de buraya takmadım. Ama burada bu grubun içinde yer alan yengeçlerimiz var. İstakozumuz var. Bir ahtapotumuz var. Gördüğünüz gibi ahtapotumuz var. Yunuslarımız var. Vatozlarımız var. Vatozun hikayesini anlatmıştım. Vatoz kalkan balığıyla karşılaştırmamak lazım. Dünyanın en büyük dalgıcı, en büyük deniz kaşifi bir vatozun vurmasından dolayı öldü. Bu çok acı bir şeydir. Yani tehlikeli. Burada bir kılıç balığımız var. Kılıç balığımızı gördünüz. Bunda çekiç başlı köpek balıklarımız var. Ve köpek balıklarımız var. Köpek balıklarımızın içinde beyaz köpek balığı var. Dev büyük beyaz köpek balığı var. Burada müren balığı var. Çıkınca arkadan basınca biliyorsunuz hareket ediyor ve sizi korkutuyor. Ve dediğimiz gibi batıklarımız var. Şimdi sessizliğe bürünelim ve grubumuzu gösterelim. Film çekecektik. Size söz vermiştik. Atlantisler ve Atlantisler şey olmak için. Bu filmi çekemeyeceğiz gibi geliyor bana. Çünkü grup büyük. Bu grubu böyle olduğu gibi çekemeyeceğiz. Bir iki tane oyuncakla Atlantis filmini çekmeyi düşünüyorum. Çünkü bu grubun hepsini sığdırabilecek yer yok şu an evde. Büyük bir masaya kapladılar. Atlantislilerle dalgıçlarımızın bir araya geldiği hikaye bu kadar büyük bir grupta olmayacak. Onun için ilk önce bu filmi çektik. Küçücük bir grupla bu platform olacak o filmde. Ondan sonra deniz üssümüz olacak. Bir tane denizaltımız olur. Ondan sonra şu gemilerden bir tanesini kullanırız. Sahil güvenliklerimiz olur ve Atlantislerin gemisi nice felaketler kalesi olur. Onlar birbirlerine tanışırlar, savaşırlar mı, anlaşırlar mı? <laughs> Demeyeceğim, bizde savaş yok. Anlaşırlar ve el sıkışırlar ve yeni bir hayat Atlantis keşfinden sonra başlar. Bilim adamları için mutluluk olur. Ve yine çok konuştum, süre iyice uzattım. Tekrardan size çekimi başlayalım. Ve siz de bu zevki alın. İyi akşamlar şimdiden diyelim. Sonunda da mutlu, sağlıklı, sevdiklerinizle birlikte bir ömür dileyelim. Ve sessizlik.
İyi akşamlar, sağlıklı, mutlu ömürler, sevdiklerinizin hep yanında olmasını dilerim. Sevgiler ve saygılar. Hoşça kalın.